Üç.
Evet sevgili izleyiciler, Sağlıklı Yaşam canlı canlı devam ediyor. Çok değerli bir hocamızla birlikteyiz. Operatör Doktor Sevim Kuşlu Çiçek'le beraberiz. Genel cerrahi uzmanımız. Bizi her konuda arayabilirsiniz. Genel cerrahi ile ilgili program başında hocamız söyledi. E, yelpaze geniş ama ciddi bir ekip olarak çalışıyorlar. Medicana International İstanbul e, Hastanesi'nde ulaşıp her konuda e, sorularınızı sorabilirsiniz. Ama biz bugün özellikle meme cerrahisi, meme kanseri cerrahisinden bahsediyoruz. Çok yaygın, çok sık görülen bir rahatsızlık. Tabii ki evlerden uzak diyoruz ama erken teşhis burada çok önemli. Hayat kurtarıyor yine her zaman olduğu gibi. sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi beş elli sekiz otuz üç numaralarımız. Bizi arayıp sorularınızı iletebilirsiniz. Özellikle şu parantezi açmak istiyorum. Hocamla da e, program öncesi konuştuk. Hemoroidle ilgili biz kadınlar utanıyoruz ya biraz tedavi olmaya, gitmeye. İşte size bir bayan <laughs> genel cerrahi uzmanı utanmak da bir bahane olmaktan çıktı sizler için. Bizi arayıp kendisine ulaşmak için e, başvurabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi beş elli sekiz otuz üç numaralarımız. Peki hocam biz e, meme kanseri ve cerrahisinden bahsediyoruz. Devam edelim istiyorum. E, mesela ünlüler arasında bir şey başlamıştı. Angelina Jolie sanıyorum memelerini aldırdı.
Evet.
Risk olduğu için sanıyorum böyle bir operasyona imza attılar, değil mi?
Şimdi e, en son bizim meme toplantısında, kongrede bu Angelina Jolie sendromu ile ilgili bir hatta bir konuşma ve sunum da oldu.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Hmm. <laughs>
Tabii ki yani ne kadar popüler insanların e, hastalıkları e, kişilerin tedavi yöntemlerini seçmesi konusunda ne kadar farklı yönlere götürebiliyor.
Hı hı.
Bunlar önemli şeyler. O yüzden her kadının kendisini, yani sonuçta Angelina Jolie gibi güzel bir bayanın bile memelerini aldırıp meme koruyucu e, e, profilaktik mastektomi dediğimiz bir ameliyat olduğunu basından takip ediyorum.
Hı hı. Biliyoruz. Hı hı.
Yani sonuçta ne ameliyat olduğunu çok net bilmiyorum ama e, profilaktik mastektomi dediğimiz meme kanserinden koruyucu olarak ailesinde risk faktörü olan kadınların bir kısmı memesinin sadece cildini koruyarak meme dokusunun tamamını aldırıp silikon yerleştirilmesi ya da farklı tedavi yöntemlerini e, tercih edebiliyorlar.
Hı hı. E, bu konuda o zaman e, yani sizin görüşünüz de olabileceği yönünde mi?
Bunlar şöyle, şimdi ailesel meme kanseri olan e, bir sürü toplumda kadın var ve bunların çok ciddi bir kısmının fobileri var.
Nasıl yönlendirebiliriz? Hı. Tabii.
Yani inanılmaz saplantıları var, takıntıları var, obsesyonları var.
Acaba olur mu?
Buna göre hayatında yaptıkları, yapamadıkları var. O yüzden bununla ilgili tabii ki yapılacak en önemli şey onkolojik danışmanlık almak.
Almak mutlaka.
Yani sonuçta tabii ki bu hastalarda yapılabilecek gen taramaları var. Yani ailesinde meme kanseri olan kadınlarda B R C A bir iki dediğimiz gen taramaları ülkemizde de yapılıyor. Ve buna göre bir onkoloji hekiminden, yani bir medikal onkoloji hekiminden bir tıbbi danışmanlık alıp kendisinde ne kadar bir risk var, yapılacak cerrahiden sonra riskler ne kadar minimalize ediliyor, Neler başına gelebiliyor?
Çok güzel.
Oluşan kozmetik sonuç hastada daha ciddi bir acaba takıntı yaratacak mı? Çünkü sonuçta kadın memesi kendisi için bir seksüel obje, sonuçta görüntüsü için, kozmetiği için, estetiği için.
Hı hı.
Sonuçta buna hasta kendisi birey olarak karar verebilir. Böyle metotlarda yapılabilir ama ülkemizde profilaktik meme alınması, yani memenin alınması, mastektomi ameliyatları çok tercih edilen, çok günümüzde uygulanılan metotlar değil.
Hı hı. Bir bölüm var ki e, birçok kitle olmasına rağmen aman bende bir şey olmaz deyip doktora gitmeyen, bir bölümde bunu kendine takıntı yapıp e, böyle önlemler alan.
Tabii ben de gelişecek mi acaba, evlenmesem mi, çocuk doğurmasam mı, ne zaman bunu yapsam, hangi yaşta, bunları hep kafasında bir sürü soru var.
Psikolojiyle çok ilgili, evet. Soru.
Bunlarla ilgili de mutlaka hekimlerden bilgi alması gerekiyor.
Bilgi almak lazım.
Ama şunu hiç unutmamak gerekiyor ki sonuçta biz meme kanseri tanısı almış bir hastada bile memeyi korumak için ne kadar mücadele ettiğimizi biliyoruz. O yüzden meme kanseri olmamış, acaba kaç yaşında gelişeceğini bilmediğimiz bir kadına kırk yaş civarında bir memesinin alınması ameliyatını önermek şu an Türkiye'de çok açıkçası gerçekçi gibi gelmiyor.
Hı hı. Hı hı, çok önemli. Peki memenin tamamının alındığı cerrahi müdahaleler de oluyor hocam. Bu biraz geç kalınmış durumu yoksa çok yayılmış türlerin mi? İkisi de mi olabiliyor? Nasıl?
Şimdi tabii ki eğer sonuçta hastanın e, memesindeki kanser inflamatuar meme kanseri ise, yani memenin derisini tutmuşsa e, ve memenin e, çoğunu tutmuşsa, e, evre üç B ya da dört e, e, tümör olarak, yani tümör çapı beş santimden büyükse ilk yakalandığında deriyi tutmuşsa, var olduğu bölgede e, özellikle meme başının tamamını tuttuysa, memedeki kitle ve meme oranı dediğim gibi e, ameliyat yapıldıktan sonra kötü bir kozmetik sonuç yaratacaksa bu hastalarda memedeki tümör birden fazla, çok fazla odakta ve çok farklı kadranlarda yerleşmişse bu hastalara hala günümüzde mastektomi tedavisi yapıyoruz.
Hı. Hı hı. Hı.
Memesinin tamamını alıyoruz. Ama bu hastaların memesinin tamamı alındıktan sonra artık tüm dünyada yapılan uygulamalar yavaş yavaş Türkiye'mizde de standart hale gelmeye başladı. Immediate dediğimiz, yani hemen meme ameliyatının sonrasında da bu hastaya kozmetik ameliyatlar yapılabilir. Ama e, bu kozmetik ameliyatları da hastaya sunarken işte biz diyoruz ya, hastanın tanısını koyup ameliyatı almak istiyoruz. O yüzden neden? Tanısını koyduk, evresini ortalama biliyor, biliyoruz ve hastaya birçok tedavi şansını aynı ameliyat esnasında sunuyoruz ve buna göre hasta kendisi karar veriyor.
Belirledik.
Çünkü eğer bu hasta ameliyattan sonra, bunun çünkü tek tedavisi ameliyat değil.
Hı hı.
Bu hasta ameliyattan sonra kemoterapi tedavisi alacak, sonrasında bir ışın tedavisi alacaksa yaptığımız bu ameliyat eğer hastanın kemoterapi ve radyoterapi Tedavisiyle ilgili sürecini çok geciktirecekse bu süreç ertelenebilir mi?
Hı hı.
Bunu mutlaka ameliyattan önce hastaya bilgi vermek gerekir.
Hı hı, çok önemli gerçekten. İşte erken teşhis bu yüzden de önemli.
Evet.
Hem e, estetik kaygılarınızdan bir nebze kurtulabilmek adına hem de tabii ki sağlık en önemlisi, e, hayatımız söz konusu. sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi beş elli sekiz otuz üç numaralarımız, sık sık tekrarlıyorum. Lütfen bu konuda çekinmeden sorularınızı canlı canlı Sevim hocamıza sorabilirsiniz istiyorum. E, estetikle tamamlanıyor ve e, bir takım meme uçları da sanıyorum dövmelerle ya da bir takım doku transferleriyle mi tamamlanıyor? Son durum nedir hocam?
Şimdi hastalık eğer e, memenin tamamını tutmuşsa ya da bir şekilde memenin tamamının alınması ameliyat öncesinde karar verildiyse, yani mastektomi ameliyatı yapılacaksa artık deri koruyucu mastektomiler yapılıyor.
Evet. Hı hı.
Bir kısmında meme başı kompleksi de korunabiliyor ama genelde meme başı ve etrafındaki o kahverengi areola kısım dediğimiz yer alınıyor. Ve sonrasında hastanın memesinin derisi hastada bırakılıyor.
Hı hı.
Ya protez ya doku kaydırma teknikleriyle kendi dokusundan bir memenin altında, yani derinin altına bir meme dokusu oluşturuluyor.
Hı hı.
Ve sonrasında tabii ki meme başı yapılabilir ama bunlar ilk seansta olacak şeyler değil.
Şeyler değil.
O yüzden ilk aşamada yani memenin cildini koruyucu bir cerrahi mi yapacaksınız? Bunu mutlaka ameliyat öncesinde planlayıp ona göre planınızı ve cildinizi korumanız gerekiyor.
Hı hı. Belirlemek lazım. İşte burada tecrübe çok önemli mutlaka ki yapılacak tedavi. Sonrasında da kemoterapi ve radyoterapiden bahsediyoruz. Yoğun seanslar mı alınıyor? Neler bekliyor meme kanseri hastalarını?
Şimdi meme kanseri sistemik bir hastalık. Yani sonuçta dediğimiz gibi adı eğer bu hastalığın kanserse sırf memedeki hastalığı tedavi ederek biz bu hastalığı tedavi edemeyiz.
Hmm.
Mutlaka hastalığın var olan evresi, yani hastadaki evresi neyse ona ideal tedavi yapılıyor. Erken evre meme kanserinde hasta kemoterapi almadan hayatını devam ettirebiliyor.
Hı hı.
Yani hastamız geldi bize evre bir ya da evre iki tümör, koltuk altında tutulum yoksa, hastalık koltuk altına sıçramadıysa, memedeki hastalık tümör çapı iki üç santim, üç santimi geçmemişse ve hormona duyarlı bir tümör çıktıysa patoloji sonucuna göre, yani östrojen reseptörü, progesteron reseptörü dediğimiz hormonları pozitif çıkıp H E R iki dediğimiz bir reseptör var, o da negatif çıktıysa bu hastalar hormona duyarlı tümör olup erken evre tümör hastası olup bunlar kemoterapi almadan hayatını devam ettirebiliyorlar.
Hı hı.
O yüzden her zaman erken tanı hayat kurtarır. Bunu mutlaka unutmayalım. Meme kanserinde lütfen erken tanı için hepimiz mücadele etmeliyiz.
Hı hı. Evet, kendi kendimize kontroller ve özellikle kırk yaş sonrası da mamografilerle rutin her yıl mı yaptıralım hocam?
Rutin mamografik takip. Mutlaka kırk elli yaş arası tüm hastalara yıllık takip öneriyoruz.
Hastalara yıllık takip önemli.
Çünkü tüm meme kanserlerinin ortalama yarısı kırk elli yaş arasında.
E, biz bu konuda simir testleri yaptırıyoruz. Bu bilinci oluşturduk bütün kadınlarımızda.
Evet.
Simir testi yaptırıyoruz. Gidiyoruz rahim ağzı kanseri ya da rahim kanseri, Allah korusun, kurtulmak adına. Aynı şekilde mamografiyi de hayatımıza yerleştirmemiz lazım.
Mamografi, evet, evet.
Bir telefonumuz daha var.
Tabii.
Merhaba, hoş geldiniz diyelim.
Alo.
Merhaba, hemen çok kısa sorunuzu alayım Sevim hocama çünkü çok az vaktimiz kaldı.
İyi günler.
Buyurun.
Benim memem, memem başında bir gün uyandım sanki bir çöp atmış da. Alo.
Yani dinliyoruz sizi, evet.
Ha. Sanki bir çöp atmış göğsümün başına, onu çektim zorla çıkardım.
Hmm.
Çıkardığım zaman arkasına hemen kanama başladı.
Evet.
Ama bir on gündür de kanıyor. Doktora gittim ben onun için.
Evet.
Dedi bir yara kavlatmışım ondan diyor ama hiç kanaması geçmiyor. Ben bir yara kavlatsam bu kadar uzun kanar mı acaba?
Hmm.
Şimdi sonuçta memenize bir yabancı cisim batması sonrası memenizde kanama olmuş.
Evet. Sevgi Hanım.
Bunlar olabilir Sevgi Hanımcığım. Ama sonuçta eğer yani bir cisim batmasıyla oluşan meme kanaması meme kanserindeki meme başı kanamalarıyla aynı değerlendirmemek lazım. Bu bir travma. Yani memenize bir şey değmiş, nasıl derinize de değse aynı gibi düşünmek lazım. Bu kanama devam edebilir. Deriniz iyice iyileştikten sonra bu normalde duracaktır. Ama yaşınız kaç?
kırk altı yaşındayım.
kırk altı yaşındasın. Ortalama üç dört hafta bekledikten sonra, yani yara iyice kuruduktan sonra lütfen yıllık nasıl her kadın gidiyorsa siz de gidin, memenizi muayene ettirin, mamografinizi yaptırın. Bu sizin için sadece hekime gitmek için bir bahane olsun ama sonuçta bu anlattığınız çok önemli bir şeye benzemiyor.
Bahane olsun. Evet. Evet. Çok teşekkür ediyoruz bağlandığınız için. Siz de bizi arayabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi beş elli sekiz otuz üç numaralarımız. Hocam sonuna geldik bu bölümümüzün. Son bir iki cümle alayım sizden.
Ee, ben e, tüm Türk kadınları için e, şunu söylemek istiyorum.
Ne söyleyeceksiniz izleyicilerimize?
Öncelikle kendimizle barışık olacağız. Kanserden korkmayacağız. Meme kanseri her kadının başına gelebilir. Erken tanı hayat kurtarıcıdır. Erken tanınması için mutlaka kendimizin ve mememizin farkında olmamız gerekir. Mutlaka en ufak bir meme şikayetinde, özellikle bu şikayetiniz iki ay üst üste devam ediyorsa lütfen hekime başvurun. Ve bu başvurduğunuz hekim bir meme cerrahı olmalı.
Başvurun ve kontrollerinizi yaptırın.
Bir kadın doğum hekimi mümkünse olmamalı. Ama tüm Türkiye'de, yani genelini göze aldığımızda tabii ki bu kadar yaygın meme cerrahı bulamayabilirsiniz ama mutlaka bir cerrah arkadaş sizi görüp değerlendirsin lütfen.
Değerlendirmeli. Kadın doğum uzmanları en azından yönlendirmeli.
Yönlendirmeli mutlaka.
Mutlaka yönlendirmeli. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Farklı konularla lütfen burada buluşalım. Bizi hemoroid konusunda, yani anal bölge rahatsızlıkları konusunda da aydınlatın lütfen. Sizin bilgilerinize çok ihtiyacımız var.
Memnuniyetle.
Sevgili izleyiciler, bu bölümümüzün sonuna geldik. İkinci bölümümüze geçeceğiz. Çetin Uras'la, yani gerçek gümüş adamla birlikte olacağız. Şeker hastaları, varis problemi olanlar ekran başından ayrılmasın, hemen geliyoruz.